Yağmur sonrası karanlıkta bir şehir içinde ben şarkılar çalıyor taksilerin teyibinden giderken sen tüyleri ıslak kuşlar su içiyorlar çeşmelerden kimsenin umurunda değiliz ne aşk ne ben bir şey olmamış bir yerinden vurulmamış gibidir şehir. Her gidiş niye birbirine benzer? Arabaların camlarını siler. Tinerci çocuklar. Bir sigara parasına ömrümü anlatırım. Belki, belki onlar dinler. Çekip gidişin hangi şarkıya benzer? Bulup çıkarırız karanlıkta bu şehrin içinden. Çocuklarla beraber. Neden kimsenin umurunda değiliz? Neden? ne aşk ne ben ıslık çalmayı bilseydim biraz da kahretmeyi hayır aç değilim diyebilmeyi canım istemiyorlarla çekip gitmeyi denizi seyretmeyi kıyıdan martılardan dilek tutmayı becerebilseydim belki kolay olurdu sensizlik belki beni de alırdı koynuna hasretin derin boşluğu yapabilseydim Kapıyı ardından ben kapayabilseydim Camlara vurabilseydim öfkesini sensizliğin Kırıp dökebilseydim senin gibi Bir de ayrılığı sevseydim Olurdu, olurdu sanki Şu senin gidişin Biraz üzmeliydi yağmur sonrası bu şehri Elimi tutmalıydı beyoğlu Koluma girmeliydi Üsküdar Geçer demeliydi bahçenin kahvesi Sinema afişleri gönlümü almalıydı Göz kırpmalıydı Fatih'in Ana caddesi En azından Kadıköy Biraz ağlamalıydı Olur, olur demeliydi Galata Samatya yanımda yürümeliydi Tren raylarıyla Saçlarımı okşamalıydı Kasımpaşa Aşk böyledir, böyledir demeliydi Bakırköy mesela yüzüme rüzgarını sürmeliydi. Eyüp Sultan Eminönü oturmaya gelmeliydi. Bütün kuşlarıyla tophane demli bir çay söylemeliydi. En kırılgan anımda yağmur sonrası bu şehri kol kola kol kola geçmeliydim. Bütün arkadaşlarla bir şiir yazabilmek için kocaman yalnızla. Bunun için isterdim bu şehri yanımda yağmur sonrası karanlıkta bir şehir içinde ben şarkılar çalıyor taksilerin teybinden giderken giderken sen giderken giderken sen sen giderken sen